Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta Mob Savaşları serisinin üçüncü bölümünü çekiyorum. Bu bölümde ise yüz Iron Golem versus yüz yıkıcı yapacağız. Bu serinin videoları çok beğenildi ama hala kanala abone olanların sayısı izleyenlerin sayısının çok çok altında. beş bin aboneye az kaldı. iki saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız sevinirim. Eğer siz de hangi mobları savaştırmak istiyorsanız yorumlarda hangi mob kaçar tane olacak şekilde yazarsanız onları da çekmeye çalışacağım. Önceki videoların yorumlarında birkaç tane gördüm. Onları da ileriki videolarda çekmeyi düşünüyorum. O zaman hazırsanız yüz Iron Golem versus yüz Yıkıcı Savaşı'na geçelim. Bu savaşı diğer iki videoda olduğu gibi Iron Golem kazandı. Videonun başında belirttiğim gibi bu seriyi çok beğendiyseniz hangi mobları kaçar tane savaştırmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.